Ben öncelikle kendimi tanıtayım. Kırşehirli Süleyman Orman. Bu tesis çok mükemmel olmuş. Çok süper bir tesis. Gerek kesim alanı, gerek hayvanların padokları, gerek bakımı, her şekilde çok süper bir tesis olmuş. Bütün vatandaşlarımızın buraya gelip görmelerini en içten temenni ederim. İnsanlar burada hijyenik şartlarda kesim olacağına eminim. Belediye başkanımız da bu konuda hassasiyetle bütün bir çalışmalarıyla kendini kanıtlamış. Yani mükemmel bir kesim alanı, mükemmel bir kurban satış yeri olmuş. Bu konuda gerek belediye başkanı ve tüm ekiplerine bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Daha önceden biz çadırlarda çok perişanlık çekiyorduk. Gerek hayvanlarımız perişanlık çekiyordu. Kesim konusunda hijyenik bir şey yoktu daha önceki zamanlarda. İnsanlar toprak üstünde, toz toprağın içinde, çamurun içinde kesim yapıyorlardı. Hiçbir hijyen yoktu ama şu anda mükemmel üstü mükemmel olmuş. Bu konuda tekrar tekrar belediye başkanımız Ramazan Şimşek Bey'e ve çalışan ekiplerine çok çok teşekkür ediyorum.
Yapandan Allah razı olsun derim.
73 yaşındayım. İlk defa böyle bir tesis görüyorum Ankara'da. Herkesi tebrik ediyorum. Allah dediğim gibi yapanda bir değil 100 milyon kere razı olsun.
Nasıl hayvan aldınız mı?
Hayvan almaya çalışıyoruz, pahalı.
Ne kadar diyorlar fiyatına?
17, 18. Canım içi zaten bundan 5 sene önceki halini gördüğüm için böyle söylüyorum. 5 sene önce biz burada hayvanın şeyinden geçemiyorduk ki. Hayvanın gübresinden geçilmiyordu. Şimdi 5 sene öncekiyle şimdiki hali çok büyük fark var.
17,5 söyledim.
Kilosuna kaç dedin?
Kilosu 30 lira.
Çok dedin, 29'a ver amcama. Ver 29'a.
29'a tartalım istersen.
Yok abi yok. 15,5.
Ya söyle yine güzel kardeş.
10, 10, 15,5 abi. 15,5 abi. Olabilecek fiyatı.
28 olsun.
Metin söyle.
Ya abi 15,5 en son olabilecek fiyatı 15,5 abi.
17,5 hayrını gör.
17 olmaz abi, olmaz.
Bir söyle.
10,5. Olmaz abi. 15,5'a söylüyorum işte ben.
Bir söyle Mert.
Vedat abi.
Biz yapalım birbirimizi yormayalım ya.
Ya abi tamam işte bir de hayır tamam yormayalım, yıllarca buradan alıyorsun.
De haydi söyle. Bismillahirrahmanirrahim.
15,5, 15 750.
Al başına. Ya bir söyle kurban olduğum bir söyle.
15 750 dedim daha.
Allah'ını seversen söyle hele bir söyle ya.
Söyledim Vedat abi 15 750.
Abi hayırlı olsun abi.
Yani yok abi 16 abi.
Hayırlı olsun abi. Kardeşim, kardeşim, kardeşim bak bak.
Yok abi yok. Yok abi yok. Yok.
Emoğlu, beri bak. Ben Şirin bu adam Karslı.
Olabilir. Tamam. Ben de
Şimdi çok güzel. Üstü kapalı, çadır sorunumuz yok, rüzgar attı sorunumuz yok, altı çamur sorunumuz yok, su sorunumuz yok, çok şükür.
Abi Allah hayırlı etsin. Ankaralı vatandaşlarımıza inşallah Allah hayırlı etsin. 4 kişi, 6 kişi, 5 kişi, 3 kişi, 7 kişiye kadar hayvanlarımız var inşallah. Taş oraya Osman'a bağlı.